Herkese merhabalar. Bugün Ömer abim ve Sinan kardeşimle birlikte üç gezgin üç seyyah olarak e, dünyanın en yaşanılabilir, aynı zamanda en soğuk şehirlerinden biri olan Danimarka'nın başkenti Kopenhag'dan herkese selamlarımı iletiyorum. İstanbul'dan yaklaşık üç buçuk saatlik bir uçak yolculuğunun ardından buraya vardık. Şu an Kopenhag Kastrup Havalimanı'ndayız. Ee, İskandinav coğrafyası esasen küçüklüğümden beri dikkatimi, ilgimi ve merakımı çeken bir coğrafya. O yüzden benim için bu gezinin yeri ve önemi ayrı. Sanki ilk defa yurt dışına çıkıyormuşum gibi bir heyecan var içimde. Birazdan Booking'den kiralamış olduğumuz otele geçeceğiz. Ve akşam yemeği için lokal bir gezimiz olacak. Yarınsa e, Kopenhag'ın tarihi yerleri, kültürel yerleri, sosyal yaşam alanları ve doğal yaşam alanlarını görme fırsatımız olacak. Ertesi günde bir aksilik olmadığı takdirde trenle İsveç'in Malmö şehrine geçeceğiz. Günümüzü Malmö'de geçirdikten sonra akşam tekrar trenle Kopenhag'a geri döneceğiz. Hayatta herkesin bir ideali ve hayali vardır. Benim de hayalim buydu açıkçası. İmkanlarım el verdikçe, gücüm yettikçe dünya turuna çıkmak ve yaşadığım, gördüğüm her şeyi tecrübe ederek yeni kültürler öğrenmek, yeni hayatlar görmek ve bunları insanlarla paylaşmak istiyordum. Ve bunun ateşini bugün buradan yakıyorum. Kopenhag'dan yakıyorum. Devamında gelecek. Şimdilik herkese iyi seyirler diyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Vou nas águas do meu santo axé, axé, na enchente da maré. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é.
Ve güzel bir yürüyüş yolu bulduk. Cadde bulduk. İlk defa böyle hareketli bir cadde gördüm burada. Ama güzel, beğendim. Bayağı hareketli ve güzel bir cadde.
Axé, quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é.
Şu an Büyük Kopenhag İstasyonu'nun içindeyiz.
Quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é.
Otele doğru gidiyoruz. Mükemmel bir iç tasarımı var.
Onda forte não derruba, axé, axé, nem machuca quem tem fé.
Tren istasyonundan çok A V M'ye benziyormuş gibi yapmışlar.
Axé, axé, quem me vinga da mandinga é figa de Guiné, mas o de fé do meu axé não vou dizer quem é. Quem me vinga
Rosenborg Kalesi, Danimarka Kraliyet ailesinin
들어가려면 같이 들어가야 된대.
yaşadığı yer. Mükemmel, muazzam bir mimariye sahip gördüğünüz gibi.
Evet, şu an e, Rosenborg Kalesi'nden sonra Nyhavn bölgesine geldik. Burada bir kanal turu yapacağız. Nyhavn bölgesi bin altı yüzlü yıllardan kalma e, Danimarkalı balıkçıların e, sonradan yapay olarak oluşturmuş olduğu bir kanal bölgesi. Genellikle turistlerin ziyaret ettiği yerlerin başında geliyor burası. Hem turistlerin hem gezginlerin. O yüzden biz de şimdi e, oraya geldik. E, kanal turu yapmayı planlıyoruz. Devamında videolarla e, görselleri ileteceğim.
Çektik çektik var ya.
Evet, şu an e, kanal turuna çıktık tekneyle. Bütün kanal boyu uzanan kiliseleri görüyoruz. Sinan, ne söylemek istiyorsun kanal tura?
Herkese selamlar. Mutlaka herkesin yapması gereken bir tur. Buraya gelip de bu zaten sembol.
Kesinlikle.
Bu kanal turları mutlaka yapın.
Evet.
Gayet güzel. Öyle öyle insanların dedikleri kadar da pahalı yani yapacak bir şey yok değil.
İnanılmaz bir macera. Değil, kesinlikle.
Buraya gelmişken olacak o kadar yani.
Evet.
Herkese saygılar, sevgiler.
Ve eee, şu an Deniz Kızı heykeli var meşhur.
Yapıyor.
Deniz Kızı heykeli.
Aa, küçük deniz kızı heykeli, evet.
Aha, küçük Deniz Kızı heykeli. Evet. kırk dakikalık bir tren yolculuğunun ardından şu an Malmö tren istasyonuna vardık. Keyifli bir yolculuktu, sakin bir yolculuktu. Malmö şehrini turlayacağız. Malmö bin altı yüzlü yıllardan kalma bir balıkçı şehri olarak kurulmuş burası. İsveç'in en büyük üçüncü şehri. E biz de bugün bunu deneyimlemeye çalışacağız.
Reason, but it's too good, just so deceiving.
Evet, şu an Malmö tren istasyonundan sonra bir meydana geldik. Gördüğünüz yer Malmö Belediye Binası. Mükemmel bir mimari yapısı var. Orta Çağ, Rönesans dönemini anımsatıyor her yer. Şu an gezmeye devam ediyoruz.
Sunset high.
You got me on a sunset high. You got me on a sunset high. Every day just seems so golden. I wanna capture, wanna hold it. Stay forever in this moment. Don't wanna see our chapter closing.
Malmö'de nehir kenarında yürürken balık tutan insanlara denk geldik.
We're flying high, looking at cloud nine. But I'm always ready for these thunder skies.
Malmö gerçekten soğuk bir şehir.
When you're out the door, I'll be far from fine, but fine.
Kopenhag'a göre biraz daha hava soğuk burada. Ama görülmeye değer mi?
You got me on a sunset high.
Kesinlikle değer.
E, Malmö'den Kopenhag'a geri dönüş yapıyoruz.
Sunset high. You got me on a sunset high.
Bugün Kopenhag'da son günümüz. Kahvaltımızın ardından e, otelde bekliyoruz. Birazdan e, trenle birlikte tekrar Kopenhag Havalimanı'na geçeceğiz. E, şöyle kısa bir özet geçeyim. Burada bulunduğumuz süre zarfında nelerle karşılaştık? E, duygularım neler, hislerim neler? Öncelikle e, insani olarak çok üst seviyedeler. Yani e, insanlara yaklaşım, medeniyet, ahlak, insani değerler, etik denilen kavram burada en üst seviyelerde. Yani medeniyet şoklaması yaşadım desem yeridir burada. İşte yolda karşıdan karşıya geçerken bisikletlerin bile insanlara göstermiş olduğu saygı, e, araçların keza insanlara göstermiş olduğu saygı, e, insan biraz da olsa imrenmiyor değil açıkçası. E, İnşallah bir gün bizim ülkemiz de böyle medeniyete erişmiş, ulaşmış bir ülke olur. E, tek temennim bu şu anda. E, Kopenhag bende çok güzel bir hatıra bıraktı açıkçası. Çünkü beni büyüledi. Mükemmel bir şehir, mükemmel bir yer. E, bundan sonraki gezilerimiz de devam edecek. E, şimdiden herkese iyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.